Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Kur'an-ı Kerim tefsirimizin Bakara suresinin 212. ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor. Kafirlere dünya hayatı süslü gösterildi. Ve bunlar iman edenlerle alay ederler. Halbuki takvalılar kıyamette onların üzerindedirler. Vallahi yarzuqu men yeshe bi hisab. Şüphesiz Allah istediğine hesapsız rızık verendir. Evet bu ayeti i kerimede kaç tane konu var. Ama asıl konu dünyanın bakış açısına göre değişiyor. Tabi biz yine detaylarına girmeden konuları ayeti ayetle, ayeti Ehl-i Beyt'in çeşmesinden sulanaraktan alaraktan konuları işleyeceğiz. Böyle yaptığımızda Kur'an'ın aslına yakalayabiliriz. Yoksa başka türlü sadece zahiri manasından öteye gitmez. Evet. Öncelikle buyuruyor Zuyyine ledine keferul hayatud dünya. Burada bir konu var. Kâfirlere dünya hayatı süslü gösterildi. Bu konu açıklanması lazım kısa bir vakitte. İkincisi bunların amelleri. Ve yeskârûne münellezîne emin. Bunlar alay ederler. Alay etmelerinin sebepleri ne? Bunların bir alışkanlık haline mi edinmişler? Yoksa dünyaya nasıl nasıl yaklaşıldığını nasıl bakılması gerektiğini bilmedikleri için mi bu büyük hataya düşmüşler? Üçüncüsü takvalların yani Allah'tan çekinen, Allah'a inanan, iman eden kulların kıyamette nasıl o yüce makamlarda olacak, onların üstünde olacaklar. Ve en son Allah istediğine karşılık rızık verir buyurması ne demek? Önceki cümleye nasıl bir irtibat kuracağız? Evet konumuza geçelimin. Dünya hayatı süslü gösterildi. Burada kim süslü gösterdi o kafirlere, dünya hayatını kim süslü gösterdi bunu anlatılmamış. Süslü gösteren şeytan olabilir, Allah olabilir ve üçüncüsü de her şey, yani diğer şeytandan başka diğer şeyler olabilir ama kim? Allah-u Teala'nın o bazı sebeplerden dolayı onlara o şekilde göstermesi. Bunlarla ilgili ayetlerimiz var. Yani bu söylediklerimle ilgili ama ben ayetlere geçmek istemiyorum. Dünyaya bakış açımız nasıl olacak? Dünyaya eğer yanlış bakarsak buradaki kafirlerin düştüğü duruma düşeriz. Yani insanları alaya alırız. Maskara ederiz, küçük düşürürüz. Küçük görürüz benliğimiz yukarı çıkar. Neden? Buyuruyor kafirlere süslü gösterildi. Kafirler bu dünyayı güzel gördükleri için hedef alınıyor. Yani o dünya hedef alındığında, çünkü süslü, süslü şeyin peşine gidilir. Kafirler de onu güzel gördüğü için peşine düşüyor. Sağı solu görmüyor. Sadece hedefine kilitleniyor. Hedefinden alacak her şeyi ne yapıyor? Geri geldiğinde yok ediyor. Hatta yakınları da olsa. Çünkü dünyayı hedef almış. O yüzden Allah Teala buyuruyor burada yine bir nevi dünyayı yeriyor. Bunlar süslü gördüğü için her şeyi yapabilir. O yüzden Allah Teala peygamberine buyuruyor. Sadece dünyayı hedef alanlar ve bizi zikrimizi unutanlardan yüz çevir. Evet, bizim zikrimizden yüz çeviren Lerde sen de yüz çevir. Bu çok acayip bir ayet. Buyuruyor fe a'rid amman tawalla an zikrina ve lem yurid illa dunya. Necm suresi 29 30. ayet kelimeler. Onlardan yüz çevir çünkü onlar bizim zikrimizi unuttular, bıraktılar. Sadece sadece dünyaya daldılar. Sadece hedef aldılar. Evet. Dünya hedef olursa bu kötüdür. Ama dünya hedef olmazsa, inşallah bu cümlelerimi birkaç cümlede kısaca ne demek istediğimizi anlatalım, sonra bu söylediklerimizi ayet ve hadislerden destekleyelim. Dünya hedef olmaması lazım, dünya vasıta olması lazım, vesile olması lazım. Dünya asıl varacağımız, asıl ulaşacağımız yeri onarması lazım, düzeltmesi lazım. Asıl ebedi yurt oradır, bura geçicidir. Dolayısıyla geçici yerde kalınmaz. Devam edilmesi lazım. Ama burada ebedi gibi ve burada kalacakmış gibi dünyaya bakarsak işte böyle olur. Çünkü burada kalacak. Burası cennet olmuş oluyor onun için. Halbuki gece gündüz her gün arasından biri ayrılıyor. Ölüyor. Yakınları ölüyor. Yine de görmez. Çünkü hedef almış ve süslü gösteriliyor. Onun için her şey orasıdır. Özellikle siyasetçilerde bunu çok görmekteyiz. O kadar yalanlar söyler, o kadar acayip garip cümleler söyler ki kendisi bile güler. Sonra başa geçtiğinde her şeyi unutur. Sadece cebi ve dünya için uğraşır. İnandıklarını da o dünya için ne yapar? Kullanır. Kafirlere süslü gösterildi buyuruyor. Kafirlere niye Allah onlara süslü gösteriyor. Güzel bir şey süslü gösterir mi? Hayır. Kafir Allah'ın düşmanıdır. Allah kendi düşmanına güzel bir şey süslü gösterir mi? Hayır. O halde dünyayı nasıl göreceğiz? Dünya güzeldir ama ne zaman güzeldir? Seni sevdiğine götürürse, seni muhibbine götürürse, eğer dünyayı aşırı seversen, kalbinde onu büyütürsen bitersin. Her şey senin dünyan olur. Devamında buyuruyor, gerçek takvallar onların üstündedir. Sadece bu dünyada değil, ahirette özellikle. Bu dünyada da üstündür. Zahiri bazı şeyleri alır ama Allah Teala onları başka şekilde tutar. Neden? Devamında buyuruyor. Vallahi yer zokmen, men yaşayabileceği hesap. Allah istediğine karşılıksız rızık verir. Bu karşılıksız hesapsız rızık nasıldır? Bir tane nimet verdi. İki tane nimet verdi. Nimetler verdi. Bunların evet özel nimetlerin hesabı var. Ama bazı nimetler var. Bunlar takvallara verilir ve hesapsız. Bir sonraki dünyavi nimetler de onu Allah'a götürecek şeylere muvaffak eder Allah. İşte asıl rızık buradadır. Allah buyuruyor onlara karşılıksız hesapsız rızık verir. O da tevfiktir, maneviyattır, imandır. Dünya olması lazım. Hiçbir zaman biz demiyoruz dünya olmasın kenara bırakalım bazılarının yaptığı gibi. Hayır. Dünyada nasibini alacaksın. Bir nasip var. Ama sen günah işledikçe o nasibin ne yapıyor? Azalıyor. Sen günahlara daha da fazla indikçe o dünyadaki o Allah'tan uzaklaştıracak nasipler geliyor. Ki o daha kötü. Çok zengin oluyorsun ama o çok zenginlik seni küfre götürüyor. Onlarla sen kafire yardım ediyorsun, zalime yardım ediyorsun. İman edenlere alay ediyorsun. Onların ibadetlerine karşı gülüp geçiyorsun. Alay ediyorsun, küçümsüyorsun, benim diyorsun. Ama Allah istediğine karşılıksız rızık verir. Hesapsız rızık verir. Onun peşinde olmamız lazım. Böyle olduğu zaman dünya çok da gelse o çoğu nerede kullanır? Hayırda kullanır, güzellikte kullanır. Çünkü dünya hedefi değildir onun. Onun kalbinde ki dünya o geçici ve suri yani yüzeyseldir. Orada rişe açmamıştır o. Evet bunlara dikkat edelim. Kısaca bu şekilde. Dünya olacak güç olacak düşmanlara karşı. Kullanacaksın, güzel kullanmayı bileceksin Allah yolunda ve yetişeceksin bazı insanlara Allah yolunda hizmet edeceksin. Evet bu çok güzel. Ama nedir? Takvalı bir şekilde göreceksin bunları. Allah'ın emrettiği bir şekilde göreceksin. İşte o zaman Allah Teala da sana ihsan ediyor. Ama diğer şekilde olursa, evet Allah ihsan ediyor ama azabına yaklaştırıyor, azabına götürüyor. Ki görüyoruz. Nice insanlar var zengin, çok zengin ama bakıyorsun bir zerre kadar merhamet yok. Ve hala da peşinde koşuyor. Evet bunlar özet olarak ayet ve hadislerin özeti. Bundan sonraki devamımızda, devamında yani konumuzun devamında bu söylediklerimizi Kur'an ve Ehli Beyt efendilerimizden birkaç tane hadis elbette. Çünkü bu dünya konusunu geniş geniş anlatılmış. Zaten ayet bu ayetin kendisi de bu soruların hepsine cevap verdi. Orada bir miktar daha net bir şekilde göreceğiz.